Koronavirüs salgını sürecinde ertelenen yüz yüze eğitim ilkokul birinci sınıf ve okul öncesi öğrencileri için ilk ders zilinin çalmasıyla kademeli olarak başladı. Bakanlığın talimatıyla okullara öğrencilerin dışından kimse alınmadı. Veliler ise öğrencileri demir parmaklıklar ardında izleyerek beklediler. Resmi ve özel olmak üzere ilkokul birinci sınıf öğrencileri, okul öncesi öğrenciler, özel eğitim okulları, ana sınıfları ve birinci sınıflar için tüm Türkiye'de olduğu gibi İnegöl'de de ders zili çaldı.
Ben onları görmeye gideceğim. Karakola gideceğim.
Aileleriyle birlikte okullara gelen öğrenciler sosyal mesafe ve hijyen kurallarına dikkat ederek sınıflara alındı. Bakanlığın talimatıyla öğrenciler, öğretmenler ve okulda görevli olanlar dışında kimse okula alınmadı. İnegöl'de veliler öğrencilerini okullarının kapısına kadar getirip gittiler. Yeni okula başlayan minikler okullarda ilk günlerini eğlenerek geçirdiler. İlk teneffüste öğretmenler nezaretinde okul bahçesine çıkan minik öğrenciler yeni arkadaşlarıyla hoş vakitler geçirdiler. Veliler ise çocuklarını dışarıda bekleyerek onların ilk ders yılında demir parmaklıklarında izleyerek destek oldular.